Kudret Ayyıldır bizleri bekliyor. Kudret Bey hoş geldiniz, kolay gelsin.
Hoş buldum Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi biraz paylaşmaya çalıştık ama FED'den 4 kez, ECB'den bu yıl 3 kez faiz indirimi beklentisi ama bir yandan borç yükünün Almanya'da artabileceğine ilişkin de endişeler ki fiyat baskılarını bu durum artıracak mı? Dolar endeksi gerilemeye devam ediyor. Üstelik Fed ve ECB arasındaki politika faiz makasının ciddi şekilde açıldığı tabloya, spreadlerin genişlediği tabloya rağmen nasıl yorumlamak gerekir dolar endeksini ve euro dolar paritesi?
Tabii son dönemde özellikle Trump'ın tarife politikalarıyla birlikte küresel piyasalarda çok sert reaksiyonlar görüyoruz. Nitekim en sert reaksiyonlardan birisini de dolar endeksi cephesindeki hareketlerden izleyebilmekteyiz. Tabii dolar endeksine ek olarak Avrupa cephesindeki savunma ve altyapı harcamaları denklemini de eklemekte fayda var. Bu senaryo hem Euro'nun güçlenmesi hem de Amerikan dolarının değer kaybetmesi olarak gündemi meşgul ediyor. Nitekim Euro dolar paritesinin yılbaşından bu yana sergilediği %10'luk yükselişi aslında bu patika üzerinden özetleyebiliriz. Sizin de zaten ekranda paylaşmış olduğunuz ve benim aylık olarak uzun vadeli göstergelerde hazırlamış olduğum dolar endeksinde de bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Yani çok uzak değil. 2022 Eylül'de biz dolar endeksinde 115'leri görmüştük. Daha sonra buralarda bir patinaj görevi gördü. Aşağıda 99, yukarıda 110, bu bant arasında hareket ediyordu. Ama yılın başında özellikle Euro'nun 1 dolar 1 euro sloganının altında reaksiyon verebilme ihtimallerini de konuşmuştuk. Ama euro dolar paritesi 1.02'lerden önemli bir toplanma eğilimine girdi. Özellikle burada parantez açmakta fayda gördüğüm konu grafik üzerinde de çok net bir şekilde görülüyor. Trump'ın başkanlık döneminde, ilk başkanlık döneminde yaklaşık 13 ayda dolar endeksinin %15'lik bir düşüş kaydediyor olması. Tabii ki o bölümdeki denklemler biraz farklı olabilir ama gene ticaret savaşları, gene Merkez Bankası'ndan daha fazla faiz indirimi beklentisi, yine piyasaların bu noktadaki değişimi ve buna ilişkin fiyatlama davranışı. Ve Amerika şu anda düşük faizle borcunu ödemek ve ticaret savaşları görüntüsünde de iyi bir noktaya çıkabilmek için doların zayıf bir tempoda olmasını istiyor. Evet, teorik olarak baktığımız zaman 110'lardan başlayan ve 99'lara kadar devam eden bir geri çekim var. Yani bu yılın başında Trump koltuğa oturduğunda 109.96 zirveyi kabul ettiğimiz zaman 98.75'leri dip kabul ettiğimiz zaman kabaca %10'luk bir düşüş oldu. Şimdi buraya kadar her şey normal ama bundan sonrası Ne olabilir sorusunun cevabı hem Trump'ın hamleleri hem de ECB ve Fed'in yani merkez bankalarının bundan sonraki yol haritası kritik olacak. Bunu neden söylüyorum? Çünkü eğer dolar endeksine uzun vadeli olarak baktığımız zaman baz aldığımız göstergeler 144 ve 200 aylık ortalamalar 2014'ten bu yana yükseliş trendini destekliyor. Yani bu ortalamalar 95-97 bölgesinden geçiyor. Evet, bir %5'lik daha marj alanı var aşağıda 95'lere kadar. Bu gerçekleşecek mi? Birinci soru bu. İki, bu gerçekleşirse burası tekrardan dolar için bir kuvvetlenme bölgesi olabilir. 3, 99-101 bölgesi kırılmaz ise, yani şu anda bu bölgelerde bir dönüş kaydetmesi durumunda o zaman tekrardan bir dolar kuvvetli pozisyonlanma izlenebilir. Şimdi bu işin karşılığına Merkez Bankası odağına baktığımız zaman da şu anda baktığımız zaman bu hafta yani Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'ndan çeyrek puanlık bir faiz indirimi ihtimali ana senaryo. Hatta bu yılın kalan zamanında 3 adet faiz indirimi gerçekleşebilme ihtimali ön planda. Ama baktığımız zaman yani şu anda özellikle mevcut konjonktürü incelediğimiz zaman şu anda politika faizinin 2.65, mevduat faizinin 2.5 olduğunu biliyoruz Euro bölgesinde. Ama çekirdek enflasyonu 2.40, manşet enflasyonu 2.20. Yani yıl sonunda işte 2'lere 2.15'lere yaklaşabilecek bir enflasyon detayını konuştuğumuz zaman marj alanı sınırlandı. Yani 3 adet indirim yaparsa bugün Fed politika faizi yani refinansman faizi olarak geçen faiz oranı 1.90'a düşecek. Yani bu gerçekten mümkün olabilir mi? İşte bu yüzden Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın bu haftaki toplantısındaki yol haritasına dikkatli bir şekilde incelemek gerekiyor. Ama bir indirim yapabilme senaryosu ana senaryo. Zaten kurum olarak biz de bunu düşünüyoruz. İlaveten ABD Merkez Bankası'na geçelim. İlk toplantısı Mayıs ayında. Mayıs ayında herhangi bir indirim beklentisi yok piyasaların. Yıl genelinde 4 adet indirimini Haziran toplantısında başlayacak şekilde bir denklem oluşturuyor. Tabii bu 4 adet faiz indirimi senaryosu ne kadar desteklenecek hususu önemli. Çünkü Fed 2 adet faiz indirimini konuşmuştu. Projeksiyonlarını sunmuştu. Enflasyon çok iyi geldi. İşte burada ekonomik aktiviteye bakacağız. İş gücü piyasasına bakacağız. Bu açıdan da Mayıs ayının ilk haftasındaki Amerika'dan gelecek işsizlik oranı verisi çok önemli olacaktır. Hatırlayalım, 4.3 geldiğinde Fed jumbo bir indirim yapmıştı. Yani teorik olarak 4 tane Fed, 3 tane ECB'den bir faiz indirim var. Bu konjonktürde hani dolar çok daha fazla değer kaybedecek vurgusunu yapabilmek çok mümkün değil. Hani arada bir faiz var, buradan düşecek demek doğru değil. Bu yüzden hem makro göstergelere bir yandan da özellikle Trump'ın politikalarında ne kadar yumuşama kaydedeceği hususlarını gündemimizi meşgul edecektir. Dolayısıyla Euro dolar paritesi de 1.14'lerin 1.15'in üzerinde 1.20'ye doğru marj alanı oluşturabilmesi için bizim dolar endeksine 99'ların aşağı yönlü kırılımını destekleyici gelişmelere ihtiyacımız var. Aksi takdirde dolar endeksinin buradan toparlanması euro dolarda yeni bir short pozisyonların oluşumuna imkan sağlayabilir. Çok kritik bir dönemdeyiz. Bu yüzden de en azından bu hafta ECB'ye pür dikkat olmamız önem arz edecektir diye söyleyebilirim.
Şimdi özellikle Trump'ın Japonya'ya karşı yumuşak yaklaşımı Asya'da Japonya öncülüğünde yükselişleri beraberinde getirdi ama Trump'ın müttefiklerle grup yaklaşımı stratejisinde hala Avrupa Birliği birincil önceliğe sahip değil. Dün yükseliş hareketlerini Avrupa'da görsek de sektörel bazı ayrışmaların yaşandığını, otomotiv ve lüks tüketim hisselerindeki değer kayıplarının devam ettiğini gördük. Özellikle ticaret önceliğinde ilk sıralarda olan Avustralya, Güney Kore, işte Meksika, İngiltere, İsrail'e baktığımızda orada da yükseliş çabası bir yandan şekillenmeye çalışıyor. Ama Amerikan borsalarında da bir toparlanma eğilimi olsa da Nasdaq hala bu ay %8 ekside. Dolayısıyla hala kayıpları telafi edilebilmiş değil. Dolayısıyla bir yandan zirvesinden %20 gerileyen Nasdaq Teknoloji Endeksini konuşurken kayıpların tamamı telafi edilemedi. Elektronik ürünlerin vergi muafiyetine uğraması dün Apple hisselerinde yükselişi beraberinde getirdi. 3 trilyon dolar piyasa değerine yeniden ulaştı ama işte Nisan ayına bakıyoruz. Şu ana kadar yaklaşık %9'luk bir düşüşü var. Dolayısıyla hisseler toparlanmaya çalışıyor ama acaba kalıcı olabilecek mi? Teknoloji hisselerini neler bekliyor? Bir de geçtiğimiz yılda sizle çokça konuşmuştuk. Muhteşem yedili hisseleri acaba pahalı mı? FK'lar yükseldi mi? Bir yandan Avrupa'daki şirketler daha ucuz çarpanlar mı sunuyor? Faiz indirim beklentilerinin orada daha güçlü olması, daha hızlı bir faiz indirim sürecine gidilmesi, yapısal reformlar, Almanya'da savunma harcamaları diye. Amerika diyelim, Nasdaq diyelim, neler bekliyor orada yatırımcılar?
Şimdi tabii son dönemdeki küresel piyasalardaki oluşan türbülans ister istemez yatırımcılarda psikolojik olarak farklı dinamiklerin oluşmasına olanak tanıdı. Şimdi zirvesinden kabaca %26 düşen bir Nasdaq 100 endeksinden bahsediyoruz ki yani zirvesi baktığımız zaman işte Trump dönemindeki zirvesi 22.318, dip rakamı 16.459 olarak gözüküyor. Şimdi ve Amerikan başkanlık dönemlerinde başkanların koltuğa oturduğu o ilk yıl işte Trump döneminde %50, Biden döneminde %37'lik yükselişler olduğu için Burada borsalarda yer alan ve özellikle teknoloji endeksinde gerçekleşen bu kayıplar gerçekten çok can sıktı. Ve genellikle başkanlık dönemlerinde o 4 yıllık periyotta kabaca %50, %60 performansların izlendiği borsa endekslerinde yılı bu şekilde başlanması bu anlamda dikkat çekiyor. Tabii bu başlangıcın olmasının arka planındaki Trump faktörü ve Trump'ın özellikle şu anda Amerikan hisse senedi piyasasındaki geri çekilmeleri birazcık daha diğer yapmak istediği, yani amacına ulaşmak istediği konu başlıklarından dolayı makul karşıladığını da gördük. Şimdi ama tabii ki sesler çok daha fazla yükseldi. İlaveten Trump'ın söylemlerinin çevresi, yani kurmayları tarafından da çok net desteklenmediği de bir görüntü. Bu açıdan da tek taraflı bir ifadeyle Amerika'daki o demokratik sürecin sürmeyeceği senaryosu ve şirketlerin de bu noktadaki işte sıkıntılarını dile getiriyor olması, Apple başta olmak üzere, ister istemez bu bölümde biraz esneklik olabilme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Her ne kadar biz şu anda Amerika-Çin arasındaki ticaret savaşları senaryosunu çok da fazla konuşuyor olsak da gelecek döneme ilişkin bir esneme politikalarını bir daha ılımlı bir sürecin devam edebilme ihtimali piyasaların şu an gündeminde. Bu yüzden Trump'ın bazı noktalarda verdiği geçici vurgusu piyasalarda bunu çok iyi bir dönüşe imkan tanıyabilir. Evet, baktığımız zaman şu anda Nasdaq 100 endeksi yıllık bazda %11 negatif tarafta ki bu ay şu anda hala kayıplarını silemedi, %2. Dow Jones'a baktığımız zaman %3, Amerika S&P 500'e baktığımızda %3,5 civarında sadece bu ay. Yıllık bazda da hala negatifte. Ama bu kadar türbülansa, bu kadar negatif fiyatlama reaksiyonlarına rağmen, hatta son 5 yılı baz aldığımız zaman Rusya-Ukrayna savaş süreci ve Covid-19'u da dikkate aldığımız zaman Nasdaq 100 endeksinde uzun vadeli konjonktürde bir sorun olmadı ve 16 yıldır devam eden yükseliş trendini destekleyen benim burada kullandığım 35 ve 60 aylık ortalamalar çok önemli bir destek noktası oldu ki ilk ortalama 60'lık ortalama dediğim bölge 17.120'den geçiyor. Alttaki de 15.140'tan geçiyor. Yani 15.000 ile 17.000 bölgesi Nasdaq 100 endeksi için bir kırmızı çizgi. Ve tarihsel olarak baktığımız zaman da biraz önce 16 yıl dedim ama son 5 yıla sığdırdığımız gelişmeleri de dikkate aldığımız zaman çok kritik eşik bölgelerden dönüş kaydediyor. Ve o dip bölgeden, yani o kritik bölgeden Nasdaq 100 endeksinin bu ay sergilediği toparlanma uzun vadeli perspektifte dikkate alınması gerekiyor. Tabii bu şimdi teknoloji endeksi dediğimiz zaman muhteşem yedili karşımıza çıkıyor ve muhteşem yedilinin de çarpanlar nezdinde çok yüksek değerlere ulaştığı senaryoları var. Ama hem sektörel bazdaki görüntüleri hem de hikayesel bazdaki gelecek dönem beklentileri, ilaveten finansal sonuçlarının da ister istemez oradaki o neden satın alındığını ve neden gelecekte de satın alınmaya devam edebileceğine yönelik düşünceyi de ön plana çıkartıyor. Hele hele son dönemde oluşan sert değer kayıplarından dolayı daha da iskontolu haline gelen bu şirketler gelecek dönemki finansallarla desteklenecek bir sonuca imza atabilirse burada yatırımcılarının çok daha ilgisini çekebilir. Bu açıdan da muhteşem yedili ve teknoloji endeksinin özelinde iyimser senaryolar ön plana çıkabilir. Ben burada Nasdaq için en azından 15-17 bin bölgesi üzerinde iyimserliğimi koruyorum vurguma. Bir de teyit unsuru olarak da en azından 20 bin dolar seviyesi üzerinde bir kalıcılık sağlanabilir mi? Bu bölgede birazcık yatırımcılar bu hususu dikkate alabilir. Ama genel çerçevede uzun vadeli periyotta S&P 500 olsun, Nasdaq 100 olsun bir sorun teşkil etmiyor. Şunu da göz ardı etmeyelim lütfen. Finansal piyasalarda oluşan fiyatlama reaksiyonları ile makroekonomik göstergelerde ne kadar hasar bıraktı, bırakmadı sorusunun cevabı önemli. Enflasyon iyi, iş gücü piyasasında henüz çok ciddi bir sorun yok. Bu yüzden de hasar tespitini doğru bir şekilde yapabilmek çok önemli. Bundan sonraki data setlerini bu minvalde değerlendirmek, özellikle Trump'ın bu noktada ılımlı bir politika sunup sunmayacağı da kısa vadeli reaksiyonlar açısından da önem arz edecektir diye söyleyebilirim.
Bir yandan bir de içeriye bakalım. Yarın merkezin kararı var. Piyasa sabit tutar diyor anketlerde. Siz neler beklersiniz? Bir de faizde üst koridor cephesinde bir değişiklik yapabilir mi Merkez Bankası? %46 seviyesinden gerçekleşen gecelik piyasa faizleri likiditeyi sterilize ettiğini görmüştük. Eylül'den bu yana ilk kez likidite fazlası açığa dönmüştü. Hal böyle olunca mevduat faizleri yönünü yukarı çevirdi. Neler beklersiniz yarın Merkez Bankası'ndan ve sonrasında Borsa İstanbul cephesindeki son tabloyu da soracağım. Sevgili yönetmenim Kadir'den rica edeyim. Ekrana taşıyacaktı borsadaki sektörel endeksler cephesindeki performansları. Bankalar tarafında son günlerde endekste görece negatif ayrışmayı görüyoruz. Bugün Morgan Stanley'den gelen tahminleri de takip ettik. Tabii bir yandan merkezin kararları da bankacılık sektörü açısından net faiz marjları üzerinde de yine önem arz ediyor. Hem bankalarda endekse görece daha geride kalan fiyatlamaları nasıl okursunuz hem de yarın merkezden neler bekliyorsunuz?
Şimdi tabii burada farklı dinamikler üzerinden de konuşmakta fayda görüyorum. Mesela bu ay enerji tarafında petrol fiyatlarının %15'e yakın düşüş kaydettiğini ama bir yandan da dolar Türk lirası ve euro Türk lirası yükselişler arasında da %5'lik bir fark olduğunu görebilmekteyiz. Yani euro Türk lirası %5,5 yükseliyor, dolar Türk lirası bu ayki performansı %0,50 civarında. Şimdi bu bir yandan enerji tarafındaki aşağı yönlü reaksiyonların bize yaratacağı destekleyici görüntü, bir yandan da kur cephesinde oluşan yukarı yönlü reaksiyonun gelecek dönemki beklentilerde bir soru işareti oluşturması. Evet, Euro'nun yükselmesi, Euro dolar paritesinin yükselmesi güzel bir şey. Ama Euro ile maliyetlenen ürünlerin gelecek dönemdeki fiyatlama davranışı üzerindeki değişimine de bakmak lazım. Otomotivdir, kozmetiktir, kimya, petroldür. Yani bir sürü buradan fiyatı yükseltmek durumunda kalabilecek görüntülerin olduğunu unutmayalım. Şimdi bu denklemde aslında bizim piyasa katılımcıları anketinde de yıl sonuna ilişkin enflasyon rakamında da kabaca 30'lara yaklaşan bir revizyon da gördük. Yani orada en azından bir korkunun olduğunu görebilmekteyiz. Bu yüzden de Merkez Bankası'nın bu toplantıda faize herhangi bir şekilde değişiklik yapma ihtimalini ben zayıf görüyorum. Şu anki mevcut üst bandında aynı noktada devam edebilme senaryosu var. Ama burada şunu da göz ardı etmemekte fayda var. Şimdi Nisan'dan sonra ilk toplantı Haziran ayında. Ama arada 22 Mayıs'ta hafızam beni yanıltmıyorsa enflasyon raporu sunumu var. Ve enflasyon raporu sunumunda Merkez Bankamızın vereceği mesajlar burada yol haritası olacak. Ama 22 Mayıs öncesinde de bu toplantıda yine vereceği mesajlar çok önemli. Çünkü burada Nisan ayı enflasyonun yüksek gelebilme ihtimali var. Yani benim burada gördüğüm Nisan ayı enflasyonu da son 5 yıllık ortalama 3.07. Bunu yıllık bazda %38'e temsil ediyor. Ama beklentiler 3,5-4 bandına kaymış durumda. 4 geldiği zaman da 39.20 yapar. Yani şu anki 38'lik enflasyonun üzerine çıkmış durumunda kalacak. Eğer özellikle 3,5 ve üzerinde rakamları konuşacak olursak. Şimdi hal böyle olunca Merkez Bankası üzerinde bir baskı oluşacak ve bu baskıyla da Merkez Bankası'nın bu süreci geçici olup olmadığını vurgulayabileceği bir husus var. Yani eğer bu durum bir geçicilik yansıtacaksa Merkez Bankası'nın faiz temposunda yukarı yönlü ayarlamalar yapmasını çok beklememek lazım. Ama enflasyonda bir katılık oluşur. 38'ler artık bir dip noktası olarak kabul edilir ve bu eşiği aşmakta, yani alt bölgede kırılışlarını oluşturabilmekte zorluk yaşarsak tabii ki Merkez Bankası burada enflasyonla mücadele konusundaki sıkılığını daha da üst bölgelere taşımak isteyecektir. O yüzden de bir geçiş dönemiyiz şu anda ve TCMB'nin bu noktada vereceği yol haritası da çok önemli olacaktır. Ben bu açıdan Haziran'daki toplantıya kadar bir veri seti inceleyerek bu denklemde bozulma olursa merkez aksiyona geçebilir, bozulma olmazsa tekrardan bu sabit görüntüde sürebilir senaryosu üzerine durmaktayım. Bu yüzden de en azından Mayıs ayı başındaki Nisan enflasyon verisini görmek önem arz edecektir. Ama şu anki denklemde merkezin bu toplantıda bir değişim yapmasını biz beklemiyoruz. Tabii ki metin içerisindeki yönlendirmeler bu anlamda en azından başından itibaren enerjidir, kurdur, buradaki denklemi merkez nasıl görüyor, bunu anlamlandırabilmemiz açısından önemlidir diye söyleyebilirim. Borsa cephesine baktığımız zaman da özellikle bankacılık tarafı bildiğiniz gibi yılbaşından bu yana hikayelendirme konusunda hep Merkez Bankası'nın enflasyondaki düşüşe bağlı kalacak şekilde faiz dinamiklerini ayarlayabileceğinden, bunun da borsa cephesi üzerinde yılın ikinci yarısından itibaren genel bir sektör finansallarıyla desteklenecek iyimserliği aşılayabileceğinden ama ilk 6 ayda sektörel bazı ayrışmaların olabileceğinden bahsetmiştik. Enflasyon düşük geldiği zaman burada sektörel bazda bankacılık önderliğinde iyimser rakamlar gelirken son süreçte bunu göremedik ve 19 Mart itibariyle siyasi arenada oluşan denklem sonrasında da en fazla baskılanan bankacılık oldu. Bu yüzden de hikayenin geri dönmesi, yani daha doğrusu hikayenin devamlılığının sağlanamaması özellikle bankacılık tarafında daha kötümser fiyatlama reaksiyonu oluştu. Avrupa cephesindeki savunma ve altyapı harcamalarının psikolojik tarafta sanayi üzerinde bir etki sağladığını da gördük. Bu yüzden sanayi biraz daha iyimser kaldı, bankacılık orada olumsuz bir şekilde etkilendi. Ama şunu söylemekte fayda var. Eğer biz bu döngüyü geçici olarak adlandıracaksak, gelecek dönemde Merkez Bankası'nın enflasyona uyarlı bir şekilde faiz indirimlerine devam edebileceği psikolojisi de ön plana çıkacak olursa bankacılık tekrardan toparlanmak isteyebilir. Çok sert hareketler gerçekleşen bankacılık yine toparlanma eğilimini daha istekli yapabilir. Tabii burada yabancı tarafındaki istekliliğe de ayrıca bakmakta fayda var. Şu an için 4 ana sektör içerisinde, yani banka, holding, sanayi ve hizmetler sektörüne baktığımız zaman hizmetler ve holdingin şu an için dinamik olduğunu, iyimser tarafta kalmaya çalıştığını, sanayinin 200 günlük ortalamaya çok yakın bir karar verme eğiliminde olduğunu, bankacılığın da çok bu göstergelerden uzak kaldığını ve hala baskılanmayı sürdürdüğünü görebilmekteyiz. Bu yüzden bankacılık dışındaki sektörler birazcık daha bu noktada ön plana çıkabilir. Merkezin yol haritası, gelecek enflasyon rakamı ve siyasi arenadaki gelişimler gelecek dönem bankacılık sektörüne ilişkin düşünceyi tekrardan pozitife çekecek mi? Bunları dikkatli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor.
Kudret Bey, çok teşekkür ediyoruz. Değerli yorumlarınızı paylaştığınız için kolaylıklar diliyoruz size ve GCM Yatırım ailesine.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Kudret Ayyıldır aktardı piyasalardaki son fiyatlamaları, şirket haberleri ardından.